Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? <coughs> Evini tasarlıyoruz. Eda Kübra kanalını izleyebilirsiniz. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Şimdi Eda Kübra kanalından izleyebilirsiniz. Bu ilk serimiz. Yani bu seriyi beğenirsiniz de bunların böyle çalışmasını düzenliyoruz diye videolar çekebiliriz. Ve siz de yorumlara hangisini seçiyorsunuz diye yazabilirsiniz. O zaman o halde başlıyorum. Ben burada videonun sesini kıstım, o yüzden gelmiyor. İyice bakın hangisi daha güzel. Üstteki Eda'nın, alttaki de Kübra'nın. Bence Eda'nınki daha güzel çünkü böyle iki katlı falan. Böyle hiç sade değil, normal değil. Ama Kübra'nınki çok normal. Böyle çok normal bir. Ama alttaki Kübra'nın. Eda vs Kübra. Kübra'nınki çok pembe olmuş ya. Eda'nınki daha güzel bence. Ben Eda'yı seçiyorum. Burası yani böyle çocuk mutfağı gibi olmuş Kübra'nınki ama Eda'nınki bence çok güzel. Ben yine Eda'yı seçiyorum. Galiba her zaman Eda'yı seçeceğim. Kendi odanı seç. Eda'nınki üstte, alttaki Kübra. Valla bu sefer Kübra'nınkini seçiyorum. Neden mi? Çünkü Eda'nınki yani böyle çok çocukça bir oda. Yani ben de çocuğum ama yani bu kadar da çocuk değilim. Yani hem bu kardeşim olsa bu odayı daha çok severim. Ama Kübra'nınki çok güzel. Ben bayıldım. Kübra'nınki daha güzel olmuş bence. Ben Kübra'yı seçiyorum.
Beni bir pembeleri bir de yağmurlar, o buz kalbine değse korular beni mutlu
Giyinme odanı seç. Tamam. Seçiyoruz. Bakalım kimisi gelecek. Üstteki Eda'nın, alttaki Kübra'nın. Ben bu sefer Eda'yı seçiyorum çünkü Eda'nınki çok geniş ve çok büyük bir dolabı var. Ama Kübra'nın çok dar ve küçük bir dolabı var. O Üstteki Eda, alttaki Kübra. Vallahi bu sefer ikisi de çok güzel ama Eda'yı seçiyorum. Çünkü yani ne bileyim, yine Kübra'nınki dar ve Eda'nınki yine biraz geniş. Ve Eda'nın basamaklarını çok sevdim. Kübra'nın da neyini çok sevdim. Yani böyle üstte bir tane ışık var ya, orasını çok sevdim. Yani durun
Yapamam
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.